Alo Ferit. Ne haber? İyiyim. Türkan'ı hatırlar mısın? Bendeki de soru. Çok hoşlanmıştın, evet. O zaman sıkı dur. Çünkü sana bir sürprizim var.
Nasıl?
Güzel. Gerçekten çok güzel. Dilerim her şey gönlünüzdeki gibi olur. Vay be, şu hale bak. Sabah neye uyandık, akşam neye uyuyacağız? Hayat bu sürprizlerle dolu.
Ama sürprizin en büyüğünü annem yaptı. Özür dilemeyi kabul etti.
Bu senin için sürpriz Somer, benim için değil. Ne öfkesi, ne gururu, ne itibarı. Hiçbiri sana olan sevgisinin üstüne hiçbir zaman çıkmadı. Neyse, ne zaman gidiyorsunuz Sadık Beylere?
Yarın.
Bu tarihi anı kaçırma. Yani bir video kamera falan kirala diyorum. <laughs> Kaydedersin. Sonra Türkan'la çocuğunuz olunca hep birlikte oturur seyreder gülersiniz.
İnşallah.
Ee, yalnız annen bunun bedelini ağır ödetir. <laughs> Hazırlıklı ol.
Kimse senin oyuncağın değil. Sen öyle insanları kafana göre yakıp yıkamazsın. Düzelteceksin bu işi. Hatanı telafi edeceksin. Gidip ne olursa olsun o insanlardan özür dileyeceksin.
Hoş geldin canım.
Hoş buldum. Yalnızsın değil mi?
Kaç kere söyleyeceğim Türkan? Rahat ol lütfen. Gel. Üzgün görünüyorsun. Gel.
Canım çok yanıyor Mine. Çok zormuş.
Sen geç şöyle otur. Geç. Ben şimdi bize birer bitki çayı yapıp geleceğim. Hemen rahat rahat konuşacağız, tamam mı?
Nereye gitti bu saatte bu?
Mine.
Ay keşke o kadına gitmeseydi ya.
Sabah da aradı kahve içelim diye. Ya şimdi Demet'e gitse abimin haberi olur. Boş ver gitsin bir kahvesini içsin, havası değişsin, bir şey olmaz.
Hiç sevmiyorum ben o kadını. Somer de sevmiyor.
Gerçekten ne yapacağımı bilemiyorum. Önümü ardımı göremiyorum. Annemle konuşamıyorum. Babam desen zaten öylesine. Şeytan diyor ki kıy canına kurtul.
Yok artık daha neler. Duymamış olayım Türkan. Bana bak. Tamam artık sil şu gözünün yaşını. Değer mi ya Somer için? Sen bu canını çarşıdan pazardan almadın Türkan. Hadi hazırlan kalk çıkıyoruz.
Nereye?
Dışarıya.
Ne dışarısı Mine? Baksana benim dışarı adım atacak gücüm mü var?
Bulacaksın o gücü kendinde Türkan. Hadi kalk hadi.
Mine gerçekten ben şuraya uzanayım. Uyuyayım hiç uyanmayayım istiyorum. Şu an gerçekten tek isteğim bu.
Ama bak bebişimi de çok üzüyorsun. Hadi teyzoş.
Bu minnağı hiç üzmek istemiyorum.
Hadi kalk. Kalk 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 kalk. Sen şimdi git bir yüzünü yıka. Ben sana makyaj yapacağım. Benim kıyafetlerden de ayarlarız sana.
Yok yok kıyafete falan hiç gerek yok inan.
Mızıkçılık yok. Hadi. Hadi Türkan hadi. Biz çıkıyoruz.
İyi akşamlar enişte.
İyi akşamlar.
Hay Allah, ben rahatsızlık verdim size.
Estağfurullah evladım.
Ee, Türkan müsait mi?
Dur dur. Ben en iyisi Nezahat'i çağırayım. Sadıklar evde de. Nezahat! Bir komşuya bakıver.
Allah Allah, bu saatte ne komşusu ayol?
Ya ne bileyim adını bilmiyorum kim olduğunu. Sen bir komşuya bakıver.
E, tamam tamam. Aa,
İyi akşamlar. Ben Türkan'a bir şey söylemek istiyordum da.
Uyuyor Türkan.
Geç oldu tabii, haklısınız. Nesin anne? Annem yarın sizi görmeye gelmek istiyor.
Ay uzak dursun bizden. Ee, kusura bakma evladım, geçen sefer geldiğinde biraz şey oldu da.
Tabii buyursun gelsin.
Gelsin gelsin, misafirimiz bir kahvemizi içsin.
Kaçta gelelim?
Tayfun, gözlüğümü unutmuşum, çalışma odasından alıp getir.
Gitmeden bir çiçekçiye uğrayalım.
Ne çiçeği oğlum? Kız istemeye mi gidiyoruz?
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.